Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Barbaros Hayrettin Paşa petrol için gün sayıyor. Rize'nin Çayeli ilçesi açıklarında alınan numunelerden yapılan analizlerde deniz yüzeyine sızan sıvının petrol olduğu ortaya çıkmasının ardından Trabzon limanında demirli olan Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisi Karadeniz'de petrol seferi için gün saymaya başladı. Gümüşhane Üniversitesi Doğa Bilimleri Fakültesi Jeoloji Mühendisi ve Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nafiz Maden, Doğu Karadeniz'de petrol rezervinin bulunup bulunmadığına dair numune almak için geçtiğimiz Eylül ayında denize açılmıştı. Madenin Çayeli ilçesinin yaklaşık yedi mil açıklarında suyun üzerinde bulunan tabakalardan örnekler alıp petrol potansiyelini öğrenmek için Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na gönderdiği numunelerde denizin yüzeyine sızan sıvının ham petrol olduğu ortaya çıkmıştı. Profesör Doktor Nafiz Maden, numunelerdeki sızıntının doğal petrol kaynakları olduğunun ispatlandığını belirtmişti. Geçtiğimiz Eylül ayında Trabzon limanına gelerek demir atan Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisi tüm bu yaşananların ardından Karadeniz'de petrol seferi için gün saymaya başladı. seksen dört nokta iki metre uzunluğunda, yirmi bir nokta altı metre genişliğinde ve dört bin yedi yüz on bir gross ton ağırlığındaki gemi, petrol emarelerinin güçlü kılındığı yerlerde sondaj yapıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.